<clears throat> Merhaba arkadaşlar. Şimdi şu makineyi dolduralım. Bu ne? Yine şey yok. Bakalım verecek mi? Bir daha deneyelim. Bu sefer şöyle deneyelim. Son deneme. Rastgele çevirsek daha iyiydi. Görevden tamamlamayanlar olmuş. Şunu alalım. Burada bir tane var. Tamam herhalde hepsini aldık. Şunu alalım. Şunu alalım. Şunu alalım. Sanırım şey bitti. Ya bir tane mi kaldı? Yok artık ya. Ha neyse, zaten bitecek bu da. Niye bitecek? Onu da söyleyeyim. Buradaki şu bir sonraki gemiden sonra zaten şey verecek. O yüzden gerek kalmadı. <clears throat> Başka burada yapacağımız ne var? Şuradakini alalım.
Bu ne? Boş ver. Kaç tane oldu? 16 lan bir tane mi kalır? Hep mi bir tane kalır ya? Neyse. Yani şuradan seni şuralarda veriyor ya bazen. <clears throat> Genişletme izni. Ona almaya sevk ediyor sanki. Tamam. Şunları da halledelim. Ya şunları deyince isim yazıyor ya. Ne saçma bir güncellemeydi o ya. Bunların ismi olsa ne olur olmasa ne olur ya. Bak. Ne kaldı? Az bir şey kaldı. Yeni etkinlik ne? Herhalde normal etkinlik. Başka bir şey yok arkadaşlar. Bugün gösterebileceğim. Zaten bulmacayı da denedik, olmadı. Diğer videolarda görüşmek üzere.